Merhaba değerli izleyicilerimiz, ShowTürk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Iğdır merkezdeyiz ve yanımızda diyetisyen Melike Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Değerli izleyenlerimizi bilgilendireceğiz. Fakat öncesinde sizleri bir yakından tanıyalım. Melike Hanım kimdir?
Ee, ben diyetisyen Melike Öztürk Çetin. Iğdır'da kendi kliniğimde fonksiyonel tıp alanında aktif olarak yüz yüze ve online olacak şekilde danışan takibi yapıp diyetisyenlik alanında beslenme danışmanlığı vermekteyim.
Harika. Şimdi Melike Hanım, tabii ki detaylı bilgilere ineceğiz. Fakat öncesinde şöyle bir soru yöneltelim sizlere. Neden bir diyetisyene ihtiyaç duyarız?
E, diyetisyenlik artık günümüzde gördüğümüz kadarıyla artık kronik hastalıklar o kadar çok arttı ki kişiler besleniyor, beslenme her yerde ama nasıl beslenmesi gerektiğini, e, nasıl, ne kadar dozda, ne kadar e, ilerleyip ve nelere dikkat etmeleri gerektiği kısmını biraz zorlanıyorlar. Bu da birçok sağlık problemlerinin oluşmasına sebep oluyor. Biz diyetisyenler aslında bir rehberiz ve kişiye ne yiyip ne yemeyeceklerini, nasıl ve ne kadar miktarlarda almaları gerektiğini öğretiyoruz. Ve bu konuda da e, uzmanlaşıyoruz. Bu şekilde diyetisyenlerin rolü aslında e, beslenmenin gıda sektörüyle e, ve kişinin hastalıklarıyla bütünleştiğini düşünürsek e, her alanda e, önemi çok büyük.
Neden bir diyetisyene ihtiyaç duyarız Melike Hanım?
Çünkü beslenme bizim için bir yolculuktur ve bu yolculukta yediğimiz içtiğimiz her şey vücudumuzla bir anlaşma içerisindedir. Bu anlaşmanın sonucuna da baktığımızda sağlık, enerji ve mutluluk ortaya çıkıyor. Bu dengede bir problemin olması demek bu sürecin sekteye uğraması demektir. Bunu daha iyi bir örnekle özetlemem gerekirse bir orkestra düşünelim. Bu orkestrada çok farklı enstrümanlar var ve bu enstrümanlar ne zaman nerede çalacağını bildiği zaman ortaya çok güzel bir senfoni ortaya çıkıyor.
Evet.
İşte bu çalgılardan bir tanesinin görevini yerine getirmemesi, çalamaması durumunda bütün dengenin bozulması demektir. Diyetisyenlik de tam bu noktada aslında rolü çok önemli. Çünkü biz o orkestranın e, yanında duran rehberiz diyebiliriz. Bu rehberler kişiye ne yapıp ne yapmayacağını, nasıl beslenip beslenmeyeceği kısmında destek oluyor. Biz de bu konuda e, rehberliğimizi bütün danışanlarımıza gösterip doğru yolu e, gösterip öğretiyoruz.
Peki Melike Hanım, tabii ki kişiden kişiye değişiyordur. Fakat bir ayda ne kadar kilo verme gibi bir e, durum gerçekleşiyor?
Aslında bu kişiye göre çok değişiyor.
Hı hı.
E, kişinin metabolizmasına, e, vitamin mineral değerlerine, depolarına, herhangi bir rahatsızlığı olup olmamasına, örnek veriyorum bir insülin direnci varsa ya da tiroid hastasıyla süreç biraz daha yavaş ilerliyor.
Evet.
Tamamen kişiye göre değişiyor diyebiliriz. E, ama ben listelerimi yazarken şunlara dikkat ediyorum. E, diyetisyenlik o kadar e, bütünsel bir alan ki aslında.
Hı hı.
E, üretiminden tutalım bir ürünü nasıl tüketmemiz gerektiğiyle alakalı.
Hı hı.
E, vücudumuza aldığımız ve onu boşaltım anına kadar her şeyi sorguluyoruz. İşte bu noktada kişinin sindirim sistemi, emilim sistemi, herhangi bir hassasiyetinin olup olmaması, gıda intoleranslarından e, ve e, psikolojik, ruhsal durumlarını bile göz ardı etmeden hepsini sorguladığımız zaman aslında kişinin diyet başlığı ve e, sürecin ne kadar uzayıp uzamayacağı da ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada detaylı kan tahlilleri de devreye giriyor, detaylı anamnezler de ortaya çıkıyor ve hepsinin bir araya gelip değerlendirilmesi sonucunda aslında biz kişiye e, nokta atışı bir diyet listesi veriyoruz.
Evet.
Bunu dediğim gibi eksik olan vitamin ve mineralleriyle de bütünleştirdiğimiz zaman aslında e, sağlıklı bir ilerleyiş içinde oluyoruz.
Hı hı.
Multidisipliner çalışıyoruz. Yeri geldiğinde diğer sağlık ekipleriyle de e, birlikte çalıştığımız zaman çok daha güzel sonuçlar alıyoruz. Ama e, sağlıklı bir e, ilerleyiş içinde ilerlediğimizde diyet sürecinde kişi çok rahat kilo verebiliyor. E, bir ayda beşin üzerinde olması bizim için iyi, on beş arası bu şekilde e, ideal diyebilirim.
Çok güzel. Peki biraz da izleyenlerimizi bilgilendirelim. Fonksiyonel tıp diyetisyenliği nedir?
Fonksiyonel tıp biraz daha bütüncül bakmak, koruyucu hekimlik gibi düşünelim.
Hı hı.
Kişiyi hastalığından ziyade o hastalığa sebep olan şey ne? Yani biz kök sebebi, kök nedeni iniyoruz. Kök nedeni bulduktan sonra e, hastalığa biz hiç dokunmadan nedenini onardığımız için tamamen şikayetler ortadan kayboluyor.
Hı hı.
Bunu yine bir örnekle vereyim. Mesela kişinin midesi ağrıyor ve doktora gidiyor. Doktor hani e, bilgisi dahilinde e, tedavisini uyguluyor. Sonra belki bir beslenmeciye yönlendiriyor. Bizim burada yaptığımız şey kişinin midesi ağrıyor. Evet, ama neden ağrıyor? İşte o altta yatan sebebi bulup nedenini çözdükten sonra aslında mideye özellikle bir beslenme programı yerine sebebine odaklandıktan e, Sebebine odaklanınca e, şikayeti tamamen ortadan kayboluyor. Ve e, bütüncül olarak değerlendirdiğimiz için de aslında tek bir noktayı değil, e, bütün her şeyle değerlendirmiş oluyoruz. Aynı psikologlara giden kişilerin e, çocukluklarına kadar inip o temeldeki sebebi bulmaları gibi biz de kişinin temeline kadar inip o rahatsızlık neden kaynaklı bunu bulduğumuz zaman fonksiyonel tıp da bu şekilde devreye girmiş oluyor diyebilirim.
Çok güzel. Peki bizim insanlığımızda şöyle bir algı var. Aç kalarak zayıflayabilirim. Sizce bu doğru mudur?
Şöyle, herkesin beslenme planı, programı farklıdır.
Hı hı.
E, iki öğün beslenen var, tek öğün beslenen var, üç öğün beslenen var. Eğer kişi e, günlük hayatında ve e, buna uyumluysa zaten e, o ne isterse o. Aslında kişiye göre değişiyor. Ben bu şekilde beslenmek istiyorum diyorsa o şekilde olacak. Her e, türlüsü de bize aslında uyuyor. Çünkü dediğim gibi sağlıklı bir şekilde ilerlendiği takdirde o da olur, o da olur.
Evet.
Ama ben en çok böyle iki öğün beslenme taraftarıyım.
Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Tabii ki e, sosyal medya hesaplarım, Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Diyetisyen Melike Öztürk Çetin, D Y T nokta Melike Öztürk Çetin diye aratırsanız bana ulaşabilirsiniz.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileri mevcuttur, değil mi?
Evet.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.